Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on yedi Ekim Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Oturduğunuz dairede donuyorsunuz. Çünkü çok yoksulsunuz. Berlin'de Alman hükümetinin Ukrayna Savaşı'nda Rusya ile gaz ve petrol ticaretinin kesilmesi ve enflasyon yüz binlerce dar gelirli insanı vurdu. Berlin Senatosu konuyla ilgili soru önergesine iki bin yirmi üçte maddi zorluklar nedeniyle üç yüz on bin insanın evini yeterince ısıtamadığı cevabını verdi. Birçok Berlinli için enerji krizi ve enflasyon sadece haberlerde yer alan bir söz olmayıp sonuçlarını günlük yaşamda hissettikleri bir gerçeklik. Bu insanların içinde oturdukları dört duvarlarını ısıtmaya bile güçleri yetmiyor. Alman Kiracılar Birliği oturma odasında gün boyunca yirmi ila yirmi iki derece oda sıcaklığı tavsiye ederken Alman Çevre Dairesi yirmi dereceden fazla olmamasını öneriyor. Ancak Berlin'deki birçok dairede bu sıcaklığa bile ulaşılamadığı görülüyor. Konut ve kiracıların korunmasından sorumlu Devlet Bakanı Stefan, bu durumda olan insanların sayısının iki bin yirmi iki yılında yüz otuz üç bin olduğunu, iki bin yirmi üç yılında ise ciddi bir şekilde artarak üç yüz on bin insana ulaştığını söyledi. Bu da Berlin'de yaşayan nüfusun yüzde sekizine denk geliyor. Yükselen kiralar ve ısınma fiyatlarının giderek daha fazla insan için yoksulluk tuzağına dönüştüğünü belirten sol partili politikacı Niklas Schenker, ısınma maliyetleri düşürülmeli, kira artışları durdurulmalı ve ısınma fiyatlarına bir üst sınır getirilmeli dedi. Şu andaki duruma acil çözüm olarak da Senato'nun artık masrafları karşılayamayan haneleri bir ısınma masrafları fonu ile desteklemesini, kimsenin soğukta oturmak ya da evini kaybetmek zorunda kalmamasını istedi. Değerli dinleyiciler, çalışanların sayısı her zamankinden fazla. Ancak daha fazla evsiz var. Borsa rekorları kırılıyor ancak aş ve yiyecek evlerine muhtaç olanların sayısı daha fazla. Bu durum Karl Marx'ın kapitalizm tezlerini doğruluyor. Seçilmiş devlet idarecileri gelecek planı sunamıyor. V D K artan kira ve enerji fiyatlarının yanı sıra gıda harcamalarını da yoksulluğun başlıca sebeplerinden biri olarak görüyor. Bunun bir sonucu olarak giderek daha fazla insan hayatta kalmak için bağış gıdalarına muhtaç hale geliyor. Almanya'da yoksulluk hızla yayılıyor. V D K Başkanı Verena Bentele, yoksulluktan etkilenen kişilerin sağlıklı beslenme ve sıcak bir yuva gibi temel ihtiyaçlara ulaşmakta zorlandığını belirtiyor. Bentele, sosyal birliğin alarm verdiğini ve mevcut yoksulluk seviyelerinin toplumsal huzursuzluğa yol açabilecek bir patlama potansiyeli taşıdığını vurguluyor. Mediengruppe Bayern'e konuşan Bentele, şu anki yoksulluk sebeplerinin başında yüksek kira, enerji ve gıda fiyatlarının geldiğini belirterek bu herkesin ihtiyaç duyduğu ve onsuz yapamayacağı varoluşsal şeylerdir diyor. Bentele'ye göre orta gelirli insanlar bile bu temel ihtiyaçları karşılayamaz hale geldiğinde ya da yakında karşılayamayacakları korkusunu yaşadığında bu durum büyük sosyal patlamalar doğurabilir. Bentele ayrıca toplumda dayanışmanın zayıfladığını ve baskı altındaki insanların başkalarının devlet yardımı almasına sempati duymadığını gözlemlediğini belirtiyor. Ne yazık ki bu güvensizlik popülist kampanyalar tarafından sosyal kesintileri desteklemek amacıyla siyasi olarak istismar ediliyor diye ekliyor. Almanya'da yoksulluk yalnızca büyümekle kalmıyor, aynı zamanda kalıcı hale geliyor. Bentele, yoksulluktan çıkış şansı giderek azalıyor. Yoksulluk içinde büyüyen çocuklar çoğu zaman yoksul yetişkinler haline geliyor. Toplumsal sınıflar arası geçiş neredeyse imkansız hale geldi diyor. Düşük ücretli işlerde tam zamanlı olarak çalışan insanlar ise çoğu zaman birikim yapmayı bırakın yüksek yaşam maliyetleriyle baş edemiyor. Evet, Marx'ın tezleri doğrulanıyor ancak Marx'ın tezlerini salon tartışmalarından çıkarıp geleceğin ihtiyaçlarıyla bütünleştirerek ete kemiğe büründürecek siyasi bir yapılanma yok. Bu nedenle kapitalizm her koşulda ciğerlerini oksijenle doldurmayı başarıyor. Almanya'da işçi ve işverenleri yakından ilgilendiren yasal sağlık sigortası katkı paylarının önemli ölçüde artırılması planlanıyor. iki bin yirmi beş yılı için on üç virgül sekiz milyar euroluk bir açık öngören yasal sağlık sigortası G K V bu açığı kapatmak amacıyla ek katkı paylarının ortalama sıfır virgül sekiz puan artırılarak yüzde iki buçuğa yükseltilmesini önerdi.
G K V'nin yaptığı açıklamaya göre bu artış önerisi sağlık sigortalarının gelir ve giderleri arasındaki dengeye dayanıyor. iki bin yirmi beş yılı itibariyle sağlık giderlerinin üç yüz kırk bir buçuk milyar euroya ulaşması bekleniyor. Almanya'da yaklaşık yetmiş beş milyon insan yasal olarak sigortalı durumda. Almanya Sağlık Bakanlığı bir Kasım'da gelecek yılın ortalama ek katkı payını açıklayacak ancak nihai karar sigorta şirketine bırakılacak. Güncel G K V listesinde ek katkı payları yüzde sıfır virgül yedi ile yüzde üç virgül yirmi sekiz arasında değişiyor. Ağustos ayında bu oran ortalama yüzde bir virgül yetmiş sekiz olarak açıklanmıştı. sıfır virgül sekiz puanlık bir artış aylık brüt üç bin euro kazanan bir çalışanın maaşında yaklaşık on iki euro düşüş anlamına geliyor. Aynı tutarı işverenler de ödemek zorunda kalacak. Katkı payını artıran sigorta şirketleri sigortalılara özel fesih hakkı tanıyacak. iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında sigorta giderleri yüz altmış bir milyar euroya ulaşarak geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedi virgül üçlük bir artış gösterdi. Bakanlık bu artışın arkasında özellikle hastane tedavi masraflarının üç buçuk milyar euro yükselmesinin olduğunu belirtti. Ayrıca artan vaka sayıları, bakım personeli maliyetleri ve ilaç harcamalarındaki yüzde onluk artış da maliyetlerin tırmanmasına yol açtı. Bentele, gerekli reformların yalnızca yasal sağlık sigortalarında sigortalı olanlar tarafından finanse edilmesi kabul edilemez dedi. V D K Başkanı Bentele durumu şöyle açıkladı. Yasal sağlık sigortası ek katkı paylarındaki artış, yasal sağlık sigortası olan herkes için kötü bir haber. Almanya'daki en büyük sosyal birlik olarak hastane ve acil durum reformları gibi yaklaşan reformların sıfır maliyetle uygulanamayacağını farkındayız. Ancak bu gerekli yeniden yapılanmaların yalnızca G K V sisteminde sigortalı olanlar tarafından finanse edilmesi kabul edilemez. Bentele'ye göre dayanışmaya dayalı tek tip bir sağlık sigortası programı katkı payını önemli ölçüde azaltacaktır. Ancak koalisyon hükümeti bu reformu gerçekleştirecek iradeden yoksun. Vergi dairesinden gelen postalara dikkat.
Almanya'da sahte vergi bildirimi dolandırıcılığı yayılıyor. Dolandırıcılar Finanzamt adına sahte mektuplar göndererek vatandaşlardan ek vergi ödemesini istiyor. Aşağı Saksonya Eyaleti Kriminal Polis Ofisi sözcüsü sahte vergi dairelerinden mektuplar gönderildiğini açıkladı. Ancak bu adreslerde gerçekte bir vergi dairesinin bulunmadığı ve adreslerin rastgele seçildiği belirtildi. Değerli dinleyiciler, geldik Kassel'e. Eisenschmiede'deki üç numaralı binanın önündeki kaldırımda bulunan kablo arızasının giderilmesi çalışması nedeniyle Ehringshäuserstrasse'ye sağ dönüş şeridinin yaklaşık on beş metrelik bölümü trafiğe kapatılacak, ancak sağa dönme konusunda sorun yaşanmayacak. Çalışma yirmi bir Ekim Pazartesi günü saat yedi ile akşam altı arasında yapılacak. Kassel Wasser, Annabreite'de Philippinenhöfer Weg'le Bühlstraße arasındaki altı yüz elli metre uzunluğundaki kanalizasyon sistemini yenileyecek. Çalışmalar yirmi bir Ekim Pazartesi günü Annabreite Philippinenhöfer Weg kavşağında başlayacak ve sekiz Kasım Cuma gününe kadar sürecek. Çalışmalar sırasında döner kavşağın bir tarafı kapatılarak tek şerit haline getirilecek. Philippinenhöfer Weg döner kavşağından Bunsenstrasse'ye çıkış yapılamayacak. Kanalizasyon çalışmaları aşamalı olarak devam edecek. Tüm inşaat projesinin iki bin yirmi beş yılı sonunda tamamlanması bekleniyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.